Bebeğimi Büyütürken programından herkese merhaba. Çok özel bir konuğum var. Aslında çocuklara hitap eden, çocukların gelişiminde. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çocuklara ne kadar fazla kitap okunursa ve çocuklar ne kadar fazla kitap okursa kelime hazneleri o kadar gelişecektir. Ve bunun için biz anneler neler yapmalıyız? Yazar Özge Lokmanhekim bizimle tüm detayları anlatacak. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne kadar güzel geldin.
Evet, oyuncaklar, kitaplar, kuklalar.
Evet, müthiş. Zaten çok seviyoruz. Senin kuklalarına hastayım her zamanki gibi. <laughs> Ve evet, başlıyorum.
Teşekkür ederim.
Çocuğumuzun bu kitap okuma motivasyonunu nasıl kazandırmalıyız?
Şimdi bunu ikiye bölelim.
Evet.
Önce mesela daha okul öncesi, yani doğumdan itibaren okula başlayan yaş grubuna göre bir Evet, ikiye ayıralım.
İtibaren. İkiye ayıralım. Evet.
Bir de okul, yeni okumayı öğrenen ve okul çağındaki çocuklar için konuşalım. Okuma öncesinde biz okuyacağız ve düzenli okuyacağız.
Evet.
Onu kitapçılara götüreceğiz, kütüphanelere götüreceğiz ama mutlaka her gün düzenli okuyacağız.
Düzenli.
Şöyle ki beynin 3 aşaması var gibi düşünelim.
Evet.
Önce duyma aşaması doluyor. Yani bir çocuğun konuşmasının iyi olması için önce bir kelimeyi yüzlerce defa, binlerce defa duyup hafızaya kaydetmesi gerekiyor.
Duyma aşaması.
Bu şey gibi.
Kayıt gerçekleşiyor.
Evet, sonra o havuzdan konuşma havuzuna geçiyor. Ne kadar duyup o kelimeyi yer ettirirse ondan sonra onu söylemeye başlıyor.
Aktarılıyor. Söylemeye, anlatmaya.
Ve sonra anlatırken de kullandığı bu kelimeyi okul hayatında yazmayla devam ettiriyor. Yani biz önce duyma haznesini beslemeliyiz.
Oo.
Bunu da en doğru şekilde aslında okuyarak yapıyoruz, okuyarak besliyoruz.
Okuyarak yapıyoruz.
O yüzden bu çok önemli. Ben hep şey diyorum, evde oyuncak alanlarının bir kısmında hep kitap da olsun.
Gerçekten çok önemli.
İşte canı sıkıldığında, evet, canı sıkıldığında karıştırabileceği oyuncak sepeti yapıyorsak bir de küçük kitap sepeti koyalım.
O kitap olsun değil mi? O kütüphanesi. Kitap sepeti.
Evin her yerine, mutfakta siz yemek yaparken o da mutfaktaysa mesela tezgahın üzerine bir iki kitap koyabilirsiniz.
Evet.
İşte banyo kitapları var artık çocuklar için.
Çok güzel.
Yırtılmayan, ıslanmayan, onlardan kullanabilirsiniz. Sokağa çıktınız, işte pusetle gidiyorsa pusette puset kitapları var, onlardan eline verebilirsiniz.
Evet, şekilli kitaplar var bir sürü.
Evet ve mutlaka okuyacaksınız. Ama burada şöyle bir altını çizeyim.
Ama evet.
Bu okuma işini hep anneler yapıyor. Veya anneler çalışıyorsa evde işte anneanne, babaanne, yardımcı ablalar, hep kadınlar.
Sürekli. <chuckles> Evet.
Ve çocuklar okumayı öğrendikten sonra diyorlar ki okumak aslında kadının işi.
Kadının işi gerçekten öyle.
Ve oğlan çocukları özellikle okumaya karşı daha bir mesafeli davranıyorlar.
Daha soğuk kalıyor değil mi?
Daha soğuk kalıyorlar. O yüzden buradan babalara da seslenelim.
Evet. <chuckles>
Özellikle okul öncesinde akşamları çocuklara kitap okurken ya da gündüz ne vaktiniz varsa mutlaka babalar da Çocuklara kitap okusun.
Evet. Mutlaka.
Her zaman anneler daha bu konuda becerikli görünüyor.
O güzel anı değerlendirsinler bence.
Evet, işte onlar çünkü sesleri taklit ediyorlar.
Evet.
Her hayvanı veya her karakteri farklı bir ses tonuyla konuşuyorlar.
İçimizden tiyatral bir yetenek çıkıyor çocuk olduktan sonra.
Aynen öyle. Babalar diyorlar ki ben anneler kadar, annen kadar güzel okuyamıyorum, anneler gibi bu işi beceremiyorum deyip buradan yırtıyorlar, <laughs> sıyrılıyorlar.
Annen okusun. Sıyrılıyorlar. <chuckles>
Ama gerçekten babaların da rol model olması çok önemli. Bunu söyleyebilirim.
Gerçekten en önemli adımlardan biri ve doğduğu andan itibaren aslında anne karnında bile ona bir kitap okuyabiliriz, değil mi?
Evet. Araştırmalar şunu söylüyor, bebeğin anne karnında ona verilen sesleri doğduktan sonra tanıdığını söylüyor.
Tanıdığını.
Yani siz anne karnında bebeğe isterseniz ne bileyim Küçük Prens okuyun, isterseniz çok sevdiğiniz bir romanı okuyun. O sesi doğduktan sonra tanıdığı için tekrar böyle sakin bir ortamda kitap okuduğunuzda bebeğin de sakinleşmeye başladığını söyleyen araştırmalar var.
Başladığını görüyoruz, değil mi?
O yüzden babalara da öneriyorlar aynısını ki baba kucağında da bebek doğum sonrası sakinleşebilsin diye.
Çok doğru. Ki babasının sesini tanıyor böylece.
Aynen öyle.
Ve ben bir kitap kurduyum. Aslında göstermek istiyorum şöyle. Burada motivasyonu arttırıcı bir özelliği var bu kitabın.
Evet, evet.
<chuckles> Anlatır mısın hikayesini?
Bu kitabı biz okul çocukları için yazdık. Çünkü en büyük problem, şimdi siz çocuğunuza sürekli kitap okuyorsunuz okul öncesinde ama okula başlıyor, harflerle tanışıyor, yazıyla tanışıyor ve okumak gerçekten kolay bir iş değil.
Evet.
Yani biz de hayatımızda bir sürü deneyim öğreniyoruz. Arabayı park etmeyi öğreniyoruz, yemek yapmayı öğreniyoruz. Tek bir seferde yapmıyoruz. Biraz pratik gerekiyor bunlar için.
Yapmıyoruz, değil mi? Hep aşamalar gerekiyor.
Okumak da öyle bir şey ve biz ebeveynler olarak hemen okusun. Hani hızlı okusun, artık sen okumayı öğrendin deyip okumayı bırakıyoruz.
İstiyoruz.
Okul çağında yaptığımız en büyük hata bu.
Böyle bir şey yok.
Şöyle düşünün, şimdi sen de çalışan bir annesin ve bütün günün işte geçiyor.
Evet.
Akşam eve geliyorsun, yemek yemek, koşturma, ödev vesaire.
Her şey koşturmayla.
Yatmadan önce bir anne kız veya işte baba kız saatiniz oluyor, bir 20 dakika ve okuma yapıyorsunuz.
Mutlaka.
Sen şimdi yapmazsan bunu, o keyifli saati <laughs> onun elinden almış oluyorsun ve ona diyorsun ki aslında sen kendin yap.
Evet. Uyumaz. Evet. Kendini yap.
Şimdi hangi çocuk annesiyle babasıyla ona ait geçireceği bu zamandan fedakarlık etmek ister ki?
Hiçbir çocuk etmek istemez.
Ve okumak da zor bir şey.
Evet.
Üstelik hani çok kolay bir süreç de değil öğrenmesi.
Hiç değil, gerçekten öyle.
Niye bu kadar zor bir süreç yapacağım? Karşılığında ne olacak? Annemle babamla geçireceğim zaman da uçacak gidecek. O yüzden ayak diriyorlar çocuklar ve biz ne dedim?
Okumayı öğrendiğim diye. Evet.
Okul öncesi depoyu doldurmak gerekiyor dedim. Şimdi o kelime deposu dolduğunda okumayı söktüğünde kelimeyi okuyacak.
En önemli nokta bu.
Aa, ben bunun ne olduğunu biliyorum diyecek.
Biliyorum.
Çünkü duydu.
Annem bana okumuştu. O kayıttan çıkacak, değil mi?
Evet, o yüzden o kayıtlar o okumayı hızlandırmak, okuduğunu anlamlandırmak için çok önemli.
Evet.
O Peki başka ne yapacağız okul hayatında?
Aşama.
Bir kere çocuğun evet, ilgi alanına göre kitap seçeceğiz.
Neler yapabiliriz? Evet, gerçekten çocuklara okumayı sevdirmek için. Evet.
Çocuğunuz ne seviyor? Dinozorlardan mı hoşlanıyor? Uzaya mı meraklı? Basketbol, voleybol, futbol, spor mu seviyor? Biraz onlarla ilgili kitaplar bulacağız. Evet, ilgi alanına göre kitaplar hoşuna gidebilir.
Hikayeleştirerek.
İlla kitap okumak istemiyorsa çizgi roman, şiir kitabı, karikatür kitabı, dergi, biraz alternatif sunmak gerekiyor.
Ya görsel kitaplar da aslında kendi hayal gücünü geliştirmek için de önemli değil mi bu noktada?
Aynen öyle. Evet, yani yazısız kitaplardan başlayabiliriz.
Evet.
Hikayeyi biz anlatabiliriz. Onun hikayeyi anlatmasını isteyebiliriz. Sonra aynı yazarın mesela yazılı bir kitabına geçebiliriz. Böyle küçük aşamalarla birden hani bir sihirli değnek değmiyor diyeyim.
Evet. Değmiyor, evet.
Yine okumayı beraber yapmaya devam edebiliriz. Yani bir sayfayı o okur, bir sayfayı biz okuruz veya karakter bölüşürüz. İşte kızı ben okurum, oğlanı o okur ya da tam tersini yapabiliriz.
Oğlanın.
Ya işte anneyi o okur, kitaptaki çocuk karakterini ben seslendiririm gibi.
Bunu eğlenceli hale dönüştürmek önemli.
Aynen öyle. Biraz hayatın içine sokmak. Kitabı okuyup beraber filmini seyredebiliriz.
Evet.
Ne bileyim, müzeyle ilgili bir kitaptır. Hafta sonu bir müze programı yaparız. İşte ben seyahat kitapları yazıyorum.
Onu yaşa.
İşte <laughs> seyahat edin diyorum.
Senin seyahat hikayelerin müthiş aslında. Seyahati bana sevdiren, çocukla seyahatin aslında çok normal bir şey olduğunu gösteren bir annesin. Özellikle bunu söylemek istiyorum sana.
Ya hayatın içinde çocuk varsa hayat da onunla devam edecek.
Evet.
Yani bunun başka bir alternatif olduğunu ben düşünmüyorum.
Gerçekten öyle. Kesinlikle.
Bir de şey düşünüyorum hep, yani ben oğlumu seyahat edip evde bıraksaydım, bu seyahat için para biriktiriyorsunuz, zaman harcıyorsunuz, gitmeden onun konuşması oluyor ve çocuk şey demez mi?
Harcıyorsun.
Yani bu kadar kıymetli bir şeye ailem beni dahil etmiyor.
Ben neden yokum? Bir dışlanma bu sefer.
Tabii bir dışlanma hisseder bence. Yani her zaman çocukla seyahat etmeyeceğiz. Tabii ki anne baba olarak da bizim hani arada böyle bir şarj etmek için yalnız seyahat ihtiyaçlarımız olacak ama hani bir tane onu yapıyorsak bir tane de çocukla bir yerlere gitmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Gerekiyor. Bir tane de onu yapacağız. Kesinlikle öyle. Ve burada aslında kitaptaki karakterler de burada.
Karakterlerimiz var. Evet. Evet.
Değil mi? Onlarla beraber okumak da aslında çocuğun ilgisini çekiyor.
Evet, yani istediğimiz ismi verebiliriz aslında karakterlerimize.
İsimleri? Aslında bu bizim hayal gücümüze bağlı değil mi?
Evet, yani kitapta isimleri var ama şimdi ben istedikleri gibi okusunlar istiyorum. Çünkü okur kendiyle, mesela buna Özge diyoruz, buna Kemal diyoruz biz okurken.
En güzeli değil mi? Kemal diyoruz.
Çünkü bu karakterlerle kendini özdeşleştiriyor. O kitapta da şunu anlatıyoruz. Aslında çocuklar istediği kitabı seçebilirler. Nasıl biz tabağımızda beğenmediğimiz bir yemek olduğunda bitirmek zorunda kalmıyoruz.
Seçebilirler, evet. Seçiyorsak.
Nasıl istemediğimiz bir filmi, hoşumuza gitmeyen bir filmi yarıda kesebiliyorsak, beğenmediğimiz, ilgimizi çekmeyen bir kitabı da sonuna kadar okumak zorunda olmamalıyız.
Evet. Kesinlikle.
Çocuklar için de bu geçerli. Biz çünkü ne istiyoruz?
En güzeli.
Hep çocuklar bizim seçtiğimiz, bizim beğendiğimiz kitapları okusunlar istiyoruz.
Evet, belki en başta öyle ama.
Aynen öyle ama onun ilgi alanı ne? Neden hoşlanıyor? Mesela macera mı seviyor? Yoksa kurgu dışı ona yeni şeyler öğretecek kitaplar mı seviyor?
Yoksa teknik kitaplara mı ilgi duyuyor? Yani bir şeyleri yaratma, üretmeye dair kitapları mı seviyor?
Evet.
Aslında onu yakalarsak o frekansta o da okumayı sevecek. Ben hep şey diyorum, yani okumayı sevmeyen çocuk yok.
Yok.
Doğru kitapla doğru zamanda buluşmamış çocuklar var diye düşünüyorum.
Evet. O motivasyonunu arttırmak var aslında.
Aynen öyle.
Peki bu motivasyonu arttırdığımızda kitap okuma alışkanlığını da böylece kazandırmış oluyoruz, değil mi?
Evet, bir de şöyle bir şey var. Bence ona sekte vuran şeylerden bir tanesi de biz çok fazla öğretmencilik oynuyoruz evde. İşte okuyor, sürekli düzeltiyoruz.
Evet, maalesef.
İşte yanlış okudun, o kelime öyle okunmaz, kaç kelime okudun, nasıl okudun? Halbuki biz ne istiyoruz? Uzun soluklu bir okur yetiştirmek istiyoruz.
Okur, evet.
Bundan keyif alsın. Başka bir hayal dünyasında kendini bulsun ve okumaktan mutlu olsun istiyoruz.
Bulsun, değil mi?
Şimdi şöyle örnek veriyorum ben hep. Siz arabayı park ederken sürekli biri ileri al, geri al, yanlış park ettin, edemedin, yapamadın dese ya da yemek yaparken çok tuz koydun, az tuz koydun, işte bilmem nesi şöyle oldu.
Evet, sürekli karışsa.
Bir elimiz ayağımız dolanır. Bildiğimiz şeyi bile yapamayız.
Yapamıyoruz.
Çocuk da böyle. Hani evet yanlış okuyabilir. O zaman daha anlayışlı olmak lazım.
Çok normal.
Zaten okulda ona okumayı öğretmek öğretmeninin sorumluluğunda. Biz evde desteklemeliyiz.
Desteklemek.
Biz de evde öğretmen olursak bu sefer çocuk gerçekten soğuyor.
İyice soğutacağız. Evet.
Biz yapıcı olacağız. Belki öğretmeniyle iletişime geçeceğiz. Diyeceğiz ki şu kelimelerde sürekli hata yapıyor, ne yapalım?
Ne yapalım?
Bir gözlemlemek.
Evet.
Sürekli böyle elimizde
Bu kelime yanlış demek değil.
bunu yanlış okudun, okuyamıyorsun.
Evet.
Herkes okudu, sen niye okuyamıyorsun? Şimdi bebeğimi büyütürken diyor, hani bebeklerin işte emekleme ve yürüme ve sonra konuşma aşamaları her bebeğin farklı.
Evet. Aşamalarında.
Çünkü her biri kendine has özelliklere sahip.
Ayrı bir karakter zaten.
Hepsinin süreci farklı. Okumak da buna dahil. Yani biz kıyaslama yapmamalıyız. İşte Dida hemen okudu ama Özge işte bak 3 ay geçti, hani okuyamadı.
Kesinlikle öyle. Eskiden böyle bir kırmızı elmalar vardı. Senin çocuğun elması kızardı mı?
Elması kızardı mı?
Benimki kızarmadı.
Hadi.
Benimki okuyamıyor diye. Çünkü hatırlıyorum böyle anneler üzülürdü evde çocuklarına baskı yapardı. Ne kadar yanlış bir şey o zaman.
O eskide değil yani hala devam ediyor.
Hala elmalar, ben elma kızarma dönemine geçmediğim için hala devam ettiğini bilmiyordum.
Evet. <chuckles> Evet, hala devam ediyor ne yazık ki. O bir eksiklik veya bir yarış unsuru olarak görülüyor.
Evet. Evet.
Bu da çocuklar için çok üzücü bir şey. Çünkü bence motivasyonu çok ters etkiliyor, düşürüyor tabii ki, tabii ki.
Düşürüyor değil mi? Yani çocuklarımız için ne kadar büyük hata aslında. Tekrar sormak istiyorum aslında hangi yaşta hangi kitaplar okunmalı?
Hımm.
Ona tekrar dönelim mi böyle ayrıntılı bir şekilde?
Şimdi tamam. 0-3 yaş yani bebeklik dönemi dediğimiz 0-2,5 yaşta aslında çocuklar daha çok günlük kelimeleri öğrendikleri, önce karton kitaplarla okumaya başlıyorlar.
Evet. Evet.
Biz okuyoruz, işte gösteriyoruz mesela ne var? Elma, bak bir tane kırmızı elma.
Elma.
Rengi söylüyoruz, sayıyı söylüyoruz.
Sonra işte mesela bir tane köpek. Sonra sokağa çıkıyoruz. Bak köpek, hani bana köpeği gösterir misin diyoruz. Mesela köpeği gösteriyor. Bu neyi aslında bize söylüyor?
Gösteriyor.
Çocuğumuz öğreniyor ve kitapla onu destekliyoruz.
Öğreniyor. Aslında kitapla destekliyoruz.
Günlük hayattaki işte sayılar, şekiller, renkler gibi evin bölümleri, odalar, işte okul kelimeleri gibi kelimeler öğreten kitaplar.
Evet. Hikayeleştirilince. Evet.
Yavaş yavaş 2 yaş ve üstünde böyle kısa, her sayfasında 1-2 cümle olan ve büyük yazılı ama bol resimli hikaye kitaplarına geçiyoruz.
Evet. Bol resimli. En çok onları seviyorlar.
Evet, çünkü onu anlamlandırması da gerekiyor. Yani o kelimelerin karşılığını görmek, kendi hayal dünyasında o kitabı siz okuduğunuz zaman kafasında başka şeyler yaratması, o kavramları öğrenmesi için bunlar önemli.
Kesinlikle öyle. Müthiş bir şey.
3 yaş ve işte okul öncesi 3-6 yaşta ise yine bol resimli ama artık metinleri biraz daha uzun olan ve onu da hayal gücünü destekleyen ama ilgi alanına giren, merak uyandıran, kitabın sonunda ne oldu acaba heyecanıyla sizi dinleyecek kitaplar.
Destekleyecek. Deyip, evet, beklemesi.
Okul döneminde de bunun gibi yine içinde az çizimi olan ama yazısı daha uzun ve bazı kitaplar mesela bu Ben Bir Kitap Kurduyum öyle Sason yazı karakteriyle yazıldı.
Ve aslında bunlar yeni fırından çıktı.
Onlar yeni çıktılar, evet.
Onları da göstermek istiyorum. Bu Kemal'in Günlüğü serisi.
Evet, o serinin son kitabı geçtiğimiz hafta çıktı.
Çıktı değil mi? Hepsi aslında.
O şimdi 5 kitaplık.
Kaç seri var burada? 5 kitap var.
Evet, Londra ile başladık.
Evet. Şöyle.
Londra, Brüksel, Roma, Barcelona, en sonda fırından Paris çıktı.
Kadar güzel. Ah, en sevdiğimiz Barcelona.
<chuckles> Evet.
Evet. Bizim en sevdiğimiz şehir olan. Şimdi Sara sabırsızlıkla biz akşam bunların hepsini okuyacağız. Çünkü biz o kurabiyeyi sürekli aradık, biliyor musun? <chuckles> Çünkü evde bir köpeğimiz var ve biz de kurabiyeyi saklayıp, aa boss kurabiyeyi bulamadı.
Evet.
Kurabiye nerede? Battaniyenin altında. Ya gerçekten bunlar çok önemliymiş.
Evet.
Senin serilerinde bir kez daha iyi anladım.
Evet, merak uyandırmayı seviyorum. Çünkü ben atölyelerde de çocuklara sonra evet nerede, sizce nerede olabilir, nereye saklanmış olabilir, bir sonraki durak neresi olabilir, sizce ne yapmıştır, bunu görünce ne hissetmiştir?
Evet. Nerede? Neresi?
Biraz diyalog çocuğa da iyi geliyor ve o diyalog aslında başka bir sürü şeye de kapı açıyor.
Altyapıyı yapıyor değil mi?
Evet, mesela işte kitap hakkında konuşurken, işte ne bileyim seyahat hakkında konuşuyorsunuz. Benim arkadaşım var diyor mesela. O da bilmem şu şehre gitmiş anne.
Gitti.
Aa, beğenmiş mi? Evet, biz de gidebilir miyiz? Orada ne görmek istiyorsun? Şunu görmek istiyorum. Ben onu çok merak ediyorum.
Kadar güzel.
İşte okulda da şunu yapmıştık. Biz oyununu oynarken işte ben o karakter oldum. Oraya gittim. Aa, okulda oyun mu oynuyorsunuz böyle?
Söylemiştin.
Ne zaman oynuyorsunuz? Teneffüste oynadık. İşte ama biz Aliye ile küstük oynarken şöyle bir şey oldu.
<chuckles> Çocuğumuzu da döküyoruz aslında değil mi?
Oradan bir bakıyorsunuz tıkır tıkır dökülüyor.
<chuckles> Evet.
Çünkü kitap sohbeti aslında bir ebeveyn çocuk diyaloğuna dönüyor.
Evet, o öğrenmek.
Bir paylaşım, siz anlatıyorsunuz. Kitapların hep ben böyle anahtar, arabulucu olduğunu da düşünüyorum. Çünkü sen henüz deneyimlemedin ama okul başlayınca soracaksın.
Kesinlikle öyle.
Okul nasıldı bugün? İyi. Nasıl geçti?
Evet, değil mi?
İyi. Ne yaptın? Her zamanki şeyler.
<chuckles>
Ama akşam o 20 dakikada kitapla başlayan bir diyalogla
Sökülüyorlar. <chuckles> Kesinlikle öyle.
Ve okumanın faydalarını soracağım ama şunu da söylemek istiyorum. Biz senin kitaplarını zaten çok seviyoruz. Artık ezberledik ve şunu da göstermem lazım. Bence mutlaka bütün annelerde olması gereken bir kitap.
Ha, dünyanın en güzel ülkesi.
Dünyanın en güzel ülkesi. Biz bunu okumadan uyumuyoruz ve şunu söyledi bana. Biliyor musun, rüyamda dünyanın en güzel ülkesindeydim bu sabah kalktığımda.
Ay çok güzel.
Bunu duymak bence her şeye bedel. Mutlaka kitap okusun aileler.
Bunu duyunca böyle gerçekten inanılmaz mutlu oluyorum bir yazar olarak diyeyim.
Evet, gerçekten öyle.
Yani demek ki çocuğa dokunmuşum diyorum.
Biz senin faydanı çok görüyoruz Özgeciğim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ve burada okumanın faydalarını da tekrar sana sormak istiyorum aslında.
Ya en önemli faydası, hani hayal gücünü geliştirmesinin dışında bir kere yani okul öncesinde okumak dediğim gibi kelime haznesini dolduruyor.
Evet.
Sonra hep şunu söylüyor, işte benim çocuğum matematik zekası şahane Özge ama sınavlardan düşük not alıyor.
Şahane.
Çünkü okuyamıyor.
Okuyamıyor.
Çünkü okuduğunu anlamıyor. Artık şimdi ortaokul sınavlarında, üniversite sınavlarında yeni nesil soru denen bir şey var.
Evet.
Böyle böyle metinler.
Metinler.
Çocuk o metni kısa sürede okuyacak, okuduğunu iyi anlayacak ki o problemi çözebilsin.
Yoruluyor zaten. Evet.
O yüzden de okumak, okuduğunu anlayabilme becerisini geliştirmek ancak bu şey gibi kilometre yapmakla alakalı.
Evet. Değil mi?
O yüzden çok okumak lazım.
Ne kadar okursa.
Çok okursan ve okuduğunu anlarsan ancak başka şeylerde de başarılı olacaksın.
Evet. Ancak yapabiliyorsun. Kelime haznesi.
Yani benim çocuğum okumayı sevmiyor, ne yapayım deyip bırakmak yerine biraz daha çaba sarf etmemiz gerekiyor bizim.
Çaba sarf et.
İstediği kadar işte fene ilgi duysun, matematiğe ilgi duysun, problemleri okuyup çözemedikten sonra onun hiçbir anlamı olmayacak.
Hiçbir anlamı yok. Peki anneler ne yapsınlar o zaman? Bunu da sorayım bu noktada.
Ne yapsınlar? Bir kere dediğim gibi ilgi alanını bulacaklar.
İlgi.
Ne seviyor? Alternatif sunacaklar. Kendi istedikleri kitabı değil, çocuğun beğendiği, yani onun okumak istediği kitaplara biraz onlarla başlayıp sonra ya bak bu yazarın busu da varmış.
Kitap. Yönelsinler.
Yani benim mesela seyahat kitaplarımı beğendi ama başka şeyler de.
Evet.
Özge'nin bu kitabını beğeniyorsan, aa bak onun yeni bu kitabı da çıkmış, bir de buna bakalım demek.
Çıktı. Evet.
Yazar buluşmalarına, işte bu kütüphane etkinliklerine, kitabevi etkinliklerine götürmek. Bir kitabın arkasındaki yazarı tanıyınca bunun gerçekten bir emek işi olduğunu çocuk öğrenip daha çok merak ediyor.
Hikayeleştirmek. Evet. Çok büyük bir emek.
Kitapların tiyatrolarına götürmek, filmlerini beraber izlemek, işte kitabı hayata geçirmek.
İzletmek, evet.
Ne yapabilir? İşte kitap basketbolla ilgili bir kitap okumuşsunuzdur.
Kuklalarla oynatmak. Evet.
Beraber bir maça gidersiniz mesela. Yani hayatın içinde, işte kitapta bir kurabiye vardır, evde bir kurabiye pişirirsiniz.
O anı yaşarsınız aslında. Evet. <chuckles> Evet.
Siz de okursunuz, onun sohbetini yaparsınız. Veya ben hep şey diyorum Kemal'e, şimdi o şey döneminde Harry Potter seviyor.
O, tam.
İşte diyorum ki, valla diyorum, bunu yaptın mı diyorum, ben şu anda işte Dumbledore olsaydım, oradaki büyük büyücü, sana şöyle bir büyü yapar, bunu yapmanı sağlardım diyorum.
<chuckles> Yapardı. <laughs> Gidiyor.
Hoşuna gidiyor. Yani o karakteri annenin de bilmesi.
Annenin de bilmesi, evet kesinlikle.
Ya da diyorum ki şu anda diyorum sana o kadar sinirliyim ki orada kötü karakter gibi Şöyle bir büyü yapıp diyorum, seni bir fareye işte bilmem neye dönüştürsem ama anne diyor.
Seni dönüştürmek isterdim. <chuckles> Hayır.
Ama bir yandan da gülüyor, hoşuna gidiyor çünkü annem de biliyor benim ne sevdiğimi.
<chuckles> Evet. Biliyor ve o diyaloğa giriyorsunuz. Çok önemli bir şey.
Evet, o yüzden de diyorum ki yeni bölümde ne oldu kitapta diyorum, beni biraz bilgilendir, ne büyüsü var ilginç, anlat bana, hemen dur ben okuyayım deyip ilgiyle devam ediyor okumaya.
Diyor. Muhteşem bir şey. Anneler bu aslında bütünlüğü sağlamalılar ve son olarak da sormak istiyorum Özgeciğim, kuklalar.
Ha, kuklalarım.
Senin kuklaların meşhur.
Benim kuklalarım mesela bu papağanım, bu da aslanım.
Benim en sevdiğim kukla. <chuckles>
Bu dünyanın en güzel ülkesini arayan aslanım.
Evet, dünyanın en güzel ülkesi. Burada aslında nasıl konuşturmalıyız? Oradaki sesimizi değiştirmeliyiz. Neler yapmalıyız?
Yani herkes şey diyor, benim tiyatro becerim yok, tiyatral bir yeteneğim yok.
Yeteneğim yok.
Gerekmiyor yani işte aslan nasıl konuşur? Daha tok bir sesle.
Evet.
Ben ormanın kralıyım.
Evet.
Papağan nasıl konuşur?
Merhaba.
Baykuş nasıl konuşur? Merhaba.
Ben kız baykuş. Merhaba.
Uhu. Hani biraz işte ses çıkarır.
Nasılsın? Dünyanın en güzel ülkesinden herkese merhaba.
Heh. Hoş geldin baykuş.
<chuckles>
Sana çok önemli bir sorum var.
A!
Düşündüm düşündüm bulamadım. Söyle bakalım acaba neresi dünyanın en güzel ülkesi?
Hı. Sana söyleyeyim mi dünyanın en güzel ülkesi neresi? Bence herkesin yaşadığı yer dünyanın en güzel ülkesi.
En güzel cevap.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs>
Ama yani.
Çok güzel, çok seviyorum. Bu benim.
Evet, onu geçen buluşmamızda da çok sevmiş, sen kullanmıştın baykuş kuklamı.
<chuckles> Evet. Gerçekten öyle. Son olarak annelere söylemek, eklemek istediğin bir şey var mı?
Önümüz yaz.
Evet.
Yaz döneminin başında beraber bir okuma listesi yapabilirler çocuklarla.
Evet.
Böyle bir tablo yapabilirler. İşte her okudukları kitabı yanına yıldızlarla süsleyebilirler. İşte 3 kitap, 5 kitap, çocuk ne kadar okuyacaksa yazın. Ve beraber okuyup ondan sonra onu hayata geçirecek şeyleri de öncesinden planlayabilirler.
Evet.
O zaman hani bu bir böyle motivasyon panosu gibi diyeyim, kaynağı oluyor ve çocuk işte mesela 10 sayfa okuyacağız, sonra işte kitaptaki şunu yapacağız.
Kaynağı oluyor.
20 sayfa okuyacaksın, sonra işte şöyle bir şey yapacağız gibi.
Evet.
Hani ödül değil ama onun dört gözle onu bekleyebilecek, kitapla ilişkili.
Evet. O motivasyon.
Evet, hep bir de şunu söyleyeyim son, ödül vermeyi ben doğru bulmuyorum. Yani şöyle işte 30 sayfa okursan sana şu kadar para veririm.
Kesinlikle öyle. Para vereceğim.
Şu kadar okursan sana şunu alırım.
Evet, istediğin oyuncak gelecek.
Evet, çünkü o zaman okumak bir amaç değil, o neyse değerli şey onu elde etmek için bir araç oluyor.
İş.
Yani diyor ki ben 50 sayfa okurum, işte bana istediğim işte tableti, oyuncağı alacaklar.
Gelir.
Sonra okumama gerek yok, zaten istediğimi elde ettim.
Anlamlandıramıyor okuduğunu da zaten o zaman.
Aynen öyle. Ama ne diyebiliriz? Bu kadar oku, sonra kitaptaki müzeye beraber gidelim ya da istediğin kitapta müze geçiyor, o müzeyi beraber hafta sonu gidelim.
Gidelim.
Ya da işte kitabı oku, oradaki şunu beraber yapalım.
Ziyaret edelim.
O kostümü evde beraber tasarlayalım gibi.
Evet.
O zaman yani inşallah <laughs> tabii.
Barcelona'ya beraber gidelim. <chuckles> En güzeli.
Ama
Ben bunu söyleyeceğim akşam.
evet, tamam.
<chuckles>
Kitabı da götürün, bana da fotoğraf gönderirsiniz.
Götür, evet. <chuckles> Kesinlikle o kadar istiyoruz ki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
O kadar güzel anlatıyorsun ki bendeki yerin her zaman çok farklı zaten.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
İyi ki geldin Özgeciğim.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ağzına sağlık. Evet, ben kuklamla kapanış yapmak istiyorum.
Yap.
Ne yapıyor anneler? Her zaman, her zaman bize kitap okusunlar. Ve aslında bizi çok geliştireceklerini bildikleri zaman zaten her akşam bizimle uyuyacaklar. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.